Sevgili seyirciler, bendeniz Savaş Kalafat, Busıness Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir hanımefendi konuğum var. Aslına bakarsanız ben Türkiye'deki bütün hanımefendilerin sosyal güvencelerini kazanmış, ekonomik özgürlüklerini eline almış, bu erkek egemen toplumda varlıklarını göstermiş ve göstermeye devam eden, hatta boyun eğmeyen, hatta mücadeleci bir yapısıyla onlara karşı çıkan insanlardan oluşmasını bekleyen, dileyen insan erkeklerden biriyim. Şimdi Türkiye'ye baktığınız zaman bir sürü yasa var. Kadınlarla ilgili, erkeklerle ilgili. Ama değiştirilemeyen ya da değişmeye mahkum olan da bir algı var. Kadınların varlığını kabul etmeliler erkekler. Ve kadına e, daha farklı bakmamaları lazım. Gerçi ekonominin her alanında kadınlar ön plana çıkmaya başladılar. Hatta öyle kadınlar var ki on tane erkek yan yana gelse bir kadın edemez. Çünkü anayasa bize bu konuda eşit hak tanıyor. Kadınlar da erkekler herkes eşittir diyor. Peki e, biz bunu kime borçluyuz? Ulu Önder Atatürk'e borçluyuz. Hatta Avrupa'da seçme ve seçilme konusunda kadınlara öncelik veren tek kişidir Atatürk. Avrupa bile bu konuda çok gerideydi. O yüzden Ulu Önder Atatürk'ün devrimlerini, kadınlara verdiği hakların kıymetini bilmemiz gerekiyor. Bugünkü hanımefendi, yani bugün konuğum olan hanımefendi Hatice Erdoğan da kendini e, bu toplumda var etmiş ve ortaya çıkmış, özellikleriyle, yetenekleriyle, girişimleriyle ortaya çıkmış bir hanımefendi. Şimdi birazdan onunla konuşacağım. E, Boya Avcıları diye bir oluşum dünyaya getirmiş. Bu oluşumda kadınlar ön planda. Kendisinin bir başka firması daha var, bir başka markası daha var, Hazır Çıta. Şimdi bir kadının başarısından bahsedeceğiz birazdan. Bakalım neler yapmış. Hatice Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Savaş Bey, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, gerçekten biz program öncesi biraz konuştuk, etkilendim. Çünkü kadınların başarılı ol- olması beni çok etkiliyor.
Teşekkür ederim.
Ve e, çünkü ben de bir kız babasıyım. Çünkü bu erkek egemen toplumda erkeklerin e, cinsiyetçi yaklaşmıyorum bakın. Aslına bakarsan kadınların kadın hakları sorunu yok. Kadınların insan hakları sorunu var Türkiye'de. Maalesef. Ve kadınların hep e, başarılarıyla, o dinamik yapılarıyla öne çıkmaları gerekiyor. Çünkü o algıyı kırmamız lazım.
Önce kadınların kendi içindeki gücü kendilerinin fark etmeleri lazım.
Kırılması lazım.
Eğer bunu fark ederlerse yapamayacakları hiçbir şey yok.
Özellikle kadın ustaların yoğun olduğu, bahsettiğiniz boya avcıları markamdan yola çıkarak söylüyorum. O kadar güçlü ve başarılı kadınlar ki geçmişlerinde yaşadıkları onca olumsuzluğa ve aksiliğe rağmen hala e, hani başarıların peşinden koşup işlerinin peşinden, ekmeklerinin peşinden koşan çok güçlü, çok saygıyı hak eden kadın ustalarımız var. Eskiden erkeklerin yapacağı işler belliydi. Kadınların hani daha çok, daha naif işler ya da daha ev hanımlığı gibi konularda faaliyet gösteriyordu.
Evet.
Ben yirmi iki yıldır inşaat sektöründeyim. Ee, ve hep erkeklerin yapması gereken işleri yaptım. Şu an kadın ustalarım da e, sayı olarak erkek ustaları çok çok daha fazla, yani üç kat, beş kat katlamış durumdalar ve çok başarılılar.
Süper. Bu aynı zamanda hem aile ekonomisine katkı, hem ülke ekonomisine katkı.
Tabii ki.
Bir de eksikliği duyulan e, bazı sektördeki şeyler, mesela usta e, usta bulunamıyor mesela.
Evet.
Şimdi deprem e, olduktan sonra e, Güneydoğu bölgesinde usta bulunamamıştı. Herkes oraya gitmişti işte, yeni yapılan binalar vesaire filan.
Mesela o konuda bizim çok güzel bir hizmetimiz var. Özellikle boya avcıları nokta com'da en başta uygulamacımı bul bölümümüz var. Ve o uygulamacımı bul bölümümüzde bütün ustalarımız, kadın erkek, hangi ilde hangi işi yapıyor, Instagram sayfaları, WhatsApp numaraların hepsi şeffaf bir şekilde yazıyor. İhtiyacınız olan hizmeti oradaki ım, platformdan bakarak, işte ilinize bakarak, o ildeki arkadaşlarımızın neler yaptığına bakarak seçim yapabiliyorsunuz.
Bu datayı nasıl elde ettiniz?
Ee, ona özel bir e, altyapı hazırladılar. Ee, tabii bu çok aslında bizim zamanımızı aldı. Yani bir de şöyle çok ince bir farkımız var. Aslında çok hani böyle keskin bir fark diyeyim. Şimdi Türkiye'de aslında usta aradığınızda kullanabileceğiniz birçok platform var.
Var. Birkaç tane platform var.
Var.
Meşhurları da var daha doğrusu.
Ama burada işleyiş şöyledir. İşi yapan kişi bu platformlara bir aidat, bir ücret öder. Ee, işte evraklarını gönderir, vergi levhası, numarası, T C'si gibi gibi bulunduğu yeri belirtir ve bu platformlara dahil olur. Bunları kontrol eden, gerçekte o işin ustası mı değil mi diye bakan kimse olmaz. Yani parayı veren herkes o platformda yer alır. Ama bizim uygulamacı mobil platformumuz öyle değildir. Dışarıdan hiçbir usta yoktur. Ee, bir ücreti ya da aidatı da yoktur.
Ee, boya avcılarındaki uygulamacımı buldu. Boya avcıları ailesinde bir usta olması gerekiyorsa önce o kişi araştırılır. O işi ne kadar iyi yaptığı, daha önce yaptığı işlerdeki müşteri memnuniyetleri araştırılır. Mesleki olarak bir eksiği var mı ona bakılır. Eğer profesyonelse ekibe dahil olur. Ama profesyonelliğinde işte herhangi bir konuda bir eksikliği varsa bu kadın veya erkek hiç fark etmez. Ee, bizim ara ara eğitim kampları oluşturuyoruz. Orada bütün eksikleri tamamlatılır.
Sizin bunu yapmaktaki amacınız nedir?
Aslında şöyle, ben kadınlara destek amacıyla bu platformu kurmuştum. Benim yıllardır Türkiye'ye mal olmuş ve hiçbir rakibi ya da meslektaşı olmayan bir markam daha var, Hazır Çıta. Burada birkaç kadın ustadan destek aldılar bizden. Sonra e, çok güzel işler çıkardılar. Sonra dediler ki bizim için de bir platform oluşturur musunuz? İşte birçok ma- malzemeyi farklı yerlerden tedarik etmek zorunda kalıyoruz. Bir güven veremiyoruz ya da insanlara güvenemiyoruz. En azından güvenebileceğimiz bir çatı olsa, istediğimiz her şeyi bulsak, arkamızda birinin olduğunu bilsek, daha huzurlu çalışırız dediler. Bu taleple biz Boya Avcıları platformunu oluşturduk. Aslında burada kadınlarımıza hem güvenli ortam sağlamak hem de onları bir meslek sahibi yapmak, eksiklerini tamamlamak. Bu arada bu sadece maddi ya da mesleki eğitim olarak değil, manevi olarak da aslında birçok konuda onları destekliyoruz. Yani bir sosyal proje gibi başladı.
Aslında biraz misyoner davranıyorsunuz orada.
Evet. Yani ben şunu istiyorum. Ee, çok şükür çok başarılı bir iş kadını olduğumu düşünüyorum. Bu konuda hiç mütevazi değilim.
Maşallah diyelim.
Ama istiyorum ki gerçekten başarmak isteyen ama bugüne kadar imkanları olmamış ya da yaşam şartları el vermemiş bu kadınlar eğer gerçekten yüreklerinde bu başarıyı hissediyorlarsa ve ben de yapacağım, ben de olmak istiyorum diyen varsa sonuna kadar arkasındayım bütün imkanlarımla. Böyle başladık.
Ne güzel konuştunuz.
Çok teşekkür ederim.
Peki bu hazır çıtayı biraz anlatın bize.
Tabii ki ben dediğim gibi yirmi iki yıldır inşaat sektöründe hizmet veren ve dekorasyona çok önem veren değil maalesef ben e, bir işçi kızıyım.
Aileden bir var mı böyle bir yansıma?
E, tek esnaflık yapan aslında benim.
Ailede.
E, evet, herkes böyle ya okumuş ya sabit maaşlı falan standart hayata sahip. E, bir tek ben varım ticarete atılan, hani e, ailenin çılgını diyeyim. yirmi iki yıldır da ticaretten hayatımı kazanıyorum. Çok da güzel işlere, başarılara imza attım. Çok iyi mimarlar, müteahhitlerle çalıştım. Taşeron dekorasyon işleri yaptım. E, Müteahhit veya mimarlarımızın yapacağı projelerde yatırım uzmanlıkları yaptım. Ama hep kendi işimi yaptım. Yani herhangi bir yere bağlı olmadan, evet ben bu işi yaparım dediğimi yaptım.
Ee, burada dekorasyonda ben özellikle duvarlardaki ıı, dekorlara çok ıı, ilgi gösteren biriydim. Eskiden bizim hani inşaat işiyle uğraşanlar bilir, işte kalıplara biz çıtalar dökerdik, işte onlar kesilirdi, biçilirdi, duvarlarda kullanılırdı falan, çok zorluk çekerdik. Mobilyacıların kullandığı ahşap çıtaları ilk duvarlarda ve mobilyalarda uygulayarak aslında bir nevi bir adım atmış olduk. Yeni bir şey başlattık. Tabii bu benim kendi işimde kullandığım bir şeydi ama çok ilgi çekti. Sonra bir gün işte birkaç mimar, ya bize de bunları hazırlar mısınız? İşte arkasından başka dekorasyon işi yapan ya da badana boya işi yapan kişilerden aynı talep gelince baktık ki büyüyor. Talepler çoğalıyor. O gün Hazır Çıta markasını oluşturup aslında e-ticaret sisteminde kurarak Türkiye'ye açtık.
Peki mesela e, e, şimdi hazır çıtada insanlar neyi buluyorlar? Neyi aradıkları zaman neyi buluyorlar?
Neyi buluyorlar? Şöyle, hazır çıtada mesela insanlar duvarına dair dekorlamak için işte çıta modelleri, hangi model ya da hangi marka olduğu önemli değil, bulabiliyorlar. Lambri dediğimiz ürünleri bulabiliyorlar. Dekoratif panelleri bulabiliyorlar. E, duvarlarına en basit badana boya yapacaklarsa boyalarını bulabiliyorlar. E, eğer mobilyalarda kullanıyorlarsa, mobilyalarını dönüştürüyorlarsa onlar için ihtiyaçları olan kulptu, ayaktı, boyaydı, fırçaydı, ruloydu. Yani aslında kapı kapı dolaşıp toplayacakları bütün ihtiyacı olan malzemelerin hepsini hazır çıtada kolayca bulabiliyorlar.
Vallahi tebrik ediyorum. Çünkü en azından hırsınızdan dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Misyonunuzdan dolayı tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten e, bir kadın girişimci olarak ya da artık onu e, başka bir platforma taşımış bir insan olarak e, sizi takdir ediyorum.
Ama şöyle, aslında pandemide bir Türk halkını da çok büyük tebrik etmek lazım. Çünkü e, o kapalı kaldığımız, işte dışarı çıkamadığımız dönemlerde herkes o kadar güzel, iyi ustalar <laughs> haline geldi ki yani evlerinde hep bir şeyler yapmaya başladılar. Biz burada aslında biraz büyüdük, Türkiye'ye mal olduk. Çünkü ben onlar için şunu yapıyorum. Yani sistemimizde bu hizmet var. Mesela bir duvarına, televizyon duvarı olabilir, işte yatak odasının başındaki bir duvarı olabilir. Şimdi dekorasyon dergilerinde falan ya da filmlerde çok güzel şeyler görüyorlar ama e, ekonomik durumları da belli.
Evet.
Bunlar çok büyük maliyetlere mal olabiliyor. Ben onlara şunu sunuyorum. Diyorum ki yapmak istediğiniz duvar ya da mobilya, yani mutfak dönüşümü de olabilir. Bu çıtayı nerede uygulamak istiyorlarsa.
E, E-ticaret sitemize tıkladıklarında önlerine kocaman bir WhatsApp butonu çıkıyor. Buradan dönüştürmek istedikleri duvarın resmini atıyorlar. Sonra bu duvarın genişlik ve yükseklik ölçülerini yazıyorlar. Sonra o beğendikleri görsel neredeyse, işte bu bir dergiden, internetten, sosyal medyadan, komşusundan, nerede varsa o beğendikleri görseli gönderiyorlar. Ve biz oturuyoruz onlar için, onların ölçülerinde o beğendikleri görseli projelendiriyoruz.
Yani sizde iç mimarlar ve mimarlar mı çalışıyor?
Aslında iç mimarlar ve mimarlar değil. Bu işin yönetimi veya e, tamamlanması tamamen bana ait. Ben de mimar değilim. Kendim İktisat Fakültesi mezunuyum. <laughs> Hiç alakam yok mimarlıkla.
Öyle. <laughs>
Ama bütün çizimlerine evet bizzat ben ilgileniyorum.
Siz kendiniz mi? AutoCAD'de mi yapıyorsunuz?
AutoCAD'de yapıyorum.
AutoCAD'de öğrendiniz.
Yani e, ya mesleğin için zaten hep bir şey öğrenmek zorundasın. Daha
Ben de bunları şeyden biliyorum. Benim e, kızım da yüksek mimardır.
ne mutlu.
Oradan biliyorum yani o AutoCAD Lumion diye bir, bir takım programlar var.
Evet, aynen öyle. Ama şöyle tabii biz onlar kendileri uygulayacağı için daha minimalize edilmiş iki boyutlu çizimler yapıyoruz.
Peki lafınızı kesiyorum ama şimdi şunu öğrenmek istiyorum. Yani şimdi diyelim ki ben evimin bir bölümünü gönderdim size. Dedim ki duvarım bu duvar. Ben bu duvara şunu yapmak istiyorum.
Evet.
Ölçüleri de bunlar. Siz oturuyorsunuz, hesap kitap yapıyorsunuz.
Evet.
Sonra o malzemeyi kesip biçip mi gönderiyorsunuz?
Tabii ki.
Puzzle gibi yani.
Aynen öyle. Ee, hem projenizi de gönderiyoruz kargonuzla birlikte ve projenizin üstünde bütün e, ölçüler.
Yapamazsan birini de göndeririz diyor musunuz?
Tabii şöyle e, uygulama yapan arkadaşlarımız da var bütün illerde, ekiplerimiz de var. Hani diyoruz ki eğer yapamadım ama yapamama gibi bir şansımız yok. O kadar kolaylaştırıyoruz ki. Yani sadece işte projenize baktığınızda soldan yirmi santim, yani yirmi santim ölçüp kalemle nokta koymayı biliyorsanız hiçbir sıkıntı yok <laughs> mesela.
Mesele yok diyorsunuz.
Bir de yapıştırıcı kullanmayı biliyor olmanız lazım. Yapıştırıcılarımızda da zaten herkesin bildiği ve normal günlük hayatta kullandığı şeyler.
Peki e, sizin ürünleriniz pahalı mı ucuz mu? Yani ben sizi niye tercih edeyim?
Şöyle, neden bizi tercih edeceksiniz? Mesela biz bir kere bizim işimizi yapan sektörde biri daha yok.
Evet.
Yani maalesef rakibimiz de yok, meslektaşımız da yok.
Yani bu tarz çalışan birisi yok.
Bu hizmeti sadece biz veriyoruz. Bu birincisi. İkincisi, ben mesela bu hizmeti yıllardır vermeme rağmen hiçbir zaman bugüne kadar bu projelerden, kesimlerden ekstra hiçbir ücret alınmadı. Malzeme fiyatları da piyasadaki değeri neyse odur.
O yani e, ne fahiş ne çok ucuz.
Değil. Normal değeri neyse piyasada, yani başka markalarda onu kesilmemiş, biçilmemiş haliyle ne kadara buluyorsanız o kalitede, aynı kalitede aynı.
Kesmede biçmeden para alıyor musunuz?
Hayır almıyoruz.
Almıyorsunuz. O çok iyiymişsiniz.
Ücretsiz.
Benim bir, birkaç tane işim var.
Tabii ki yardımcı oluruz.
<laughs> Peki e, Hatice Hanım, nereye doğru evrilecek sizin bu misyon faaliyetleriniz ya da düşünceniz? Bir hedefiniz var mı?
Şöyle, ben aslında var tabii ki, olmaz mı?
Önce onu sorayım.
Şimdi e, benim mesela Boya Avcıları platformum aslında Hazır Çıta'nın dünyaya getirdiği bir marka. Hazır Çıta'nın beslediği bir marka. Dediğim gibi orası biraz daha sosyal proje gibi benim için, kadınlara çok destek veriyoruz her konuda. E, Hazır Çıta daha önce sadece e, özellikle pandemi döneminde bireysel müşterilerimize yönelikti. Bu duyuldukça aslında normal badana boya ustalarımız ya da geri dönüşüm yapan farklı platformlarda yer alan kadın ustalarımızın işte mutfak dönüşümlerinde falan da ilgi çekmeye başladı. Ve e, artık gerçekten tercih edilir bir marka haline geldi. Aslında hani dediğim gibi rakibimiz yok ama insanlar bilmediği için tercih edemiyordu ve zor geldiği için o işi yapmak istemiyorlardı. <clears throat> Şimdi bunu çok kolaylaştırdık. Herkes artık duyan bilenler vazgeçemiyor. Benim hedefim kadınlarla ilgili olan hayalimi gerçekleştirdim. Burada güzel bir sosyal projem var. Benim için sosyal bir proje. Her ne kadar onlar meslek sahibi olup para kazansalar da ve ben onların tedarikçiliğini yapsam da bu benim bir sosyal projemdi ve hayalimdi. Şimdi ikinci bir hayalim var. Ee, e, özellikle kendi el emeğiyle bir şeyler yapan ama dükkanı olmayan, işte vergi mükellefi olmayan e, kişilerin e, bu günümüzdeki pazar yerlerinin çok yüksek işte komisyonlar keserek bütün emeklerinin karşılığını yok ederek onlara pek bir şey kalmadan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bir pazar yeri projem var.
Pazar yeri.
Evet, pazar yeri ismi kadın erkek e, hani çok ayır, ayırmıyoruz ama el emeği göz nuru olan, e, kendi imkanlarıyla yaptığı bir şeyi işte para kazanmaya çevirmek isteyen ama ticareti bilmeyen bu kişileri desteklemek amacıyla ve özellikle e, bu hobi atölyeleri var biliyorsunuz.
Yine kadınlara yönelik mi? Fark etmiyor diyorsun.
Bayanların boş vakitinde koştur koştur gitti ve hobi atölyelerimiz var. Çok da keyifli, çok da stres atıyorlar. E, buralarda mesela öğrendikleriyle evde bir şeyler yapan var. Ya da bu hobi, hobi atölyeleri olan e, kişilerin kendi elleriyle tasarladıkları, boyadıkları, hazırladıkları işte objeler, mobilyalar var. Bunları kolayca satabilecekleri ve gerçekten emeklerinin hakkını kendi ceplerine koyabilecekleri bir platform oluşturmaya çalışıyorum. İki yıldır e, altyapı çalışmalarını tamamladık.
Ama bunun için onlara pazar payı oluşturabilmek için.
Belki tabii sipariş de verebilirler insanlar değil mi?
Tabii tabii. Zaten direkt müşteriyle kendileri muhatap olacaklar yine.
Örneklerini görüp siz aracı değilsiniz
Ben aracıyım, evet. Ee, şöyle aracıyım.
ama hangi anlamda aracı? Tahsilat anlamında mı yoksa
Tahsilat anlamında, fatura anlamında, yani sonuçta bizim bunun için şirketlerimiz var. Onların dediğim gibi mümkün olduğunca el emeklerinin hani e, sahip olamadıkları şeylerin imkanlarını biz sunmaya çalışıyoruz. Ama burada minimal masrafları sadece hesaplayıp geri kalan emeklerinin gerçek hakkı olan alın terlerinin kendi ceplerine girmesini sağlamak istiyorum. Bu da benim ikinci projem. E, iki yıl boyunca bunun çalışmasını yapıyorum. E, ismi bulduk, işte domainler alındı, isim hakları alındı, e, çalışmalar yapıldı ama burada şöyle bir şeye ihtiyacım var.
marka tescillerini de aldınız tabii.
E, şimdi ben bu çok büyük bir bütçe. Yani bunun e, normal bir e-ticaret sitesi gibi bir altyapısı yok. Bir kere bunun kurulumu zaten çok fazla bir maddi şey istiyor, e, bütçe istiyor. Burada bunları duyurabilmem için aynı zamanda benim <clears throat> çok daha fazla reklam bütçesine para ayırmam lazım.
Ama işte bakın mesela reklam bütçesi diyorsunuz. Ee, mesela eskiden gazeteler vardı, televizyon vardı.
Evet.
E, çok paraydılar. Hala aynı şekilde devam ediyor. Şimdi bir televizyon kanalında bir reklam vermeye kalksanız çok para.
Evet.
Ama televizyon programlarına katıldığınız zaman o aslında bir tanıtım. Sosyal medyada yayılması demek o bir tanıtım.
Evet.
Instagram'da ya da e, YouTube'da e, olması demek bir tanıtım. Çünkü orada hashtagler de çok önemli. Mesela bunu anlatan hashtaglerde insanlar arama, arama motorlarında isimleri yazdığı zaman ya da e, bölümleri yazdığı zaman karşısına belki siz çıkacaksınız, şu konuşmalar çıkacak.
Evet.
Mesela sizin short videolarınız olması lazım. Birer dakikalık, kırk beş saniyelik.
Evet.
Kısa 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 hap şeklinde böyle tanıtımlar olur.
Diğer kanca cümleler <laughs> hap şeklinde.
Evet.
Şöyle, normalde diğer markalarımızla ilgili sosyal medyalarımızda uygulama videolarımız, kısa tanıtım videolarımız, işte bize nasıl ulaşacakları, işte nasıl ölçü verecekleri gibi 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 bütün konularda aslında paylaşımlarımız var. Hatta e, öncesi sonrası en çok sevdiğimiz mesela şey, e, bizden malzemeyi alan müşterinin daha sonra bize gönderdiği, işte bakın yaptım tabii ki de, ve o kadar o kadar mutlu geri dönüşler oluyor ki.
Sanat eserleri diye. <laughs> Çünkü herkese göre yaptığı şey sanat eseridir biliyorsunuz. Evet.
Ee, bir de hani şey, terapi gibi de, yani özgüven de arttırıyor.
Tabii. Tabii.
Hani ben yaptım. Yani düşünsene, misafirleri geliyor. Aa ne kadar güzel, kime yaptırdın? Ben yaptım. Yani bu evet.
Programdan önce konuştuğumuz gibi yani ben şimdi mozaikleri yaptım. Şimdi ben diyorum ki mozaik mozaikleri ben derzledim diyorum kendi kendime.
Evet.
O benim için bir sanat eseri.
Evet, e, hani onlardan geri dönüşleri ara ara hikayelerimizde veya ana sayfalarımızda mümkün olduğunca yer vermeye çalışıyoruz. Ekiplerimizin yaptığı işler var. Onların öncesi sonrası fotoğrafları var ama şöyle de bir durum var. Bizde uç yok, bir sınır yok. Yani siz neyi hayal ediyorsanız, neyi görüp beğendiyseniz biz onu oluşturuyoruz. Yani bitmiyor. O hap e, videolar bitmiyor. Yani birinin farklı bohem bir tarzı oluyor, biri işte daha klasik alıyor, biri avantgard bir tarz istiyor, biri çılgın Türk oluyor. Hani ne geleceğini bilmediğimiz için e, renklerde de öyle çok sınırsızız. Yani aynı uygulamayı e, yüzlerce farklı renkte uygulayan müşterimiz var. Hepsi birbirinden güzel.
Sizin mesela e, hobileriniz var mı?
Benim hobim e, aslında yok. <laughs> Çalışmak sadece.
Teknik olarak, yani teknik konu, konularda herhangi bir hobin, hobiniz var mı? Mesela şimdi Hazırçıta nokta com'un sahibisiniz ya da Hazırçıta denen platformun sahibisiniz.
Şöyle, evet.
Boya avcılarının e, sahibisiniz, kurucusunuz.
Kurucusuyum ve sahibiyim, evet.
Mesela evde boya yapıyor musunuz? Hiç yaptınız mı?
Aslında çok güzel bir soru sordunuz. Bu sektörde bu kadar başarılı bu iki markanın sahibi olarak hayatım boyunca elime hiç fırça almadım. <laughs> Hiç rulo almadım. Hiçbir tane çıtayı bir yere yapıştırmadım. Yani e, bunu ben daha çok bilen ustalarımıza veya yapmayı seven e, kişilere yönelik bu hizmeti veriyorum. Ama kendim hiçbir zaman yapmadım.
Peki kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
Şöyle tabii ki kesim, e, işte paketleme, kargo gibi e, hayır değil.
Bunlar taşeron mudur? Bizzat sizin.
Onlar kendi, evet İzmir'de bizim merkezimiz. İzmir'de işte Hazır Çıta'nın kesim atölyesi ayrıdır. İşte boya avcılarının boyahanesi ayrıdır. Kargo çıkışlarımızın olduğu çıkışlarımız ayrıdır. Bazen biz gelip almak istiyoruz diyenler oluyor. Onları karşıladığımız hem benim ofisimin olduğu hem de showroom amaçlı kullandığımız satış noktamız da ayrı.
Kaç kadınla çalışıyorsunuz?
Heh, şimdi e, kendi başına da bu işi yapan, yani kendi parasını kazanan, bizimle çalışan e, şu an e, üç yüz kadının üstündeyiz.
üç yüz kadın.
Evet.
Yani üç yüz kadının sahip olduğu bir ekonomiyi yönetiyorsunuz aslında ya da yönlendiriyorsunuz. Evet.
Yönlendiriyorum diyelim çünkü onlar da şöyle, e, benle müşteri e, diyaloğa girmiyor. Dediğim gibi uygulamacımı bul bölümünden direkt onlarla iletişime geçiyor ve onlarla e, anlaşıyor. Onların sayfalarına bakıyor. Tarzını yansıtıyor mu?
Onların başarı yüzdeleri geliyor mu size istatistik olarak?
Evet. Şöyle söyleyeyim, üç yıldır bu hizmeti veriyoruz biz. Ee, bir on kişiyle yirmi kişiyle başladık. Bugün üç yüz kişiyiz. Üçüncü yılımıza daha girmedik.
Aslına bakarsanız deli bir proje. Niye girdiniz bu işe?
Vallahi herhalde ben de biraz deliyim Savaş Bey. <laughs> Yani çok akıllı işi değil aslında. Ama seviyorum.
Ya gerçekten.
Şöyle ben Başarı seviyorum.
Evet.
Aslında bir nevi o var. Ee, güçlü kadın seviyorum.
Evet.
Hani bazen böyle bazen şey geliyor, tabii ki bizim de üzüldüğümüz, acı çektiğimiz, kendimizi çaresiz hissettiğimiz zamanlar var.
Güçlü kadını ben de seviyorum.
Ee, ama bir kadın kendini çarçabuk toparlayıp ayaklarının üstünde dimdik durmayı bilmeli. Ve güçlü kadın sevdiğim için aslında bu deli işiyle uğraşıyorum.
Şimdi kadının bir özelliği de doğurgan olması. Yani bir canlı dünyaya getiriyor.
Evet. Evet.
Ama onun dışında her şeyi de yapıyor.
Evet.
Yani o canlıyı yetiştirmek, büyütmek ayrı bir iş. Mesela şimdi derler ki ev kadınları ya ne yapıyor ki evde ev işi yapıyor. Aslına bakarsan en ağır işlerden bir tanesi biliyor musunuz o?
Evet. Allah bağışlasın, iki tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ee, daha yaşları çok büyük değil. Artık o kadar işe kendimi vermişim ki biraz geç anne oldum ben. Ee, inanın akşam beş ile on arası, yani uyku saatleri, okuldan geldikleri saat ve uyku saati arasında toplam bir beş saat kaliteli birlikte vakit geçiriyoruz. Yemek yiyoruz, işte ödevleri varsa yapıyoruz falan. altı yüz tane toplamda erkek bayan atölyesi olan, iş yeri olan ve evinden hizmet veren ekiple uğraşıyorum. O kadar yorulmuyorum. İki erkek çocuğuyla canım çıkıyor.
Ama erkek anneler erkekleri çok severler. Babalar da kızları severler.
Evet, biz de maalesef kızımız olmadığı için babamız bu konuda şanssız.
<laughs> Peki. Ee, Hatice Hanım çok teşekkür ederim yayına geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Ne güzel bilgiler verdiniz. Yolunuz açık olsun yani çok e, vallahi gerçekten çok takdir ettim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah e, hedeflerinizde ilerlersiniz. Güzel bir şeyler daha üretirsiniz.
İnşallah,
Siz yani siz birle ikiyle durmazsınız, ben biliyorum.
<laughs> İnşallah yani dediğim gibi hedeflerim var.
Tahmin ediyorum.
Ee, sosyal projelerim var. Ee, birçok işte okul gibi e, paylaşmadığımız ama elimizi taşımızın altına koyduğumuz çok projemiz var. İşte mesela deprem zamanı, depremzede ailelerimize çok destek olduk. Ama burada benim en büyük destekçim işte o güçlü kadınlarımdı. Çünkü onlar bu işin altına eline koymasalardı ben tek başıma hiçbir şey yapamazdım. Dediğim gibi benim elim fırça tutmuyor. Ben sadece onlara imkan sağlayabiliyorum, malzeme sağlayabiliyorum.
Ama ak- aklınız fırça tutuyor.
Evet, aklım fırça tutuyor, doğru söylüyorsunuz.
Zekanız fırça tutuyor. Evet.
İnşallah daha güzel bir çocuklar için, bir hayvanlar için e, büyüdükçe, yani buna biraz tabii gelirimin de büyümesi lazım.
Elbet. Elbet.
Tanındıkça ve gelirlerim de büyüdükçe bu tarz sosyal projelerde çok yer almak istiyorum.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.